Hal içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi Farisi'yi bilmem dile minnet eylemem. Sırat-ı müzre müstakım gözetirim Ra'im'i, Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talimeti yola minnet eyleme. Bir acayip derde düştüm herkes gider karına. Bugün buldum bugün yerim hak yerimdir yarına. Zerrece tamam yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren yudadır kula minnet eylemem. Rızkımı veren yudadır kula minnet eylemem.